Ya bilmiyorum ama galiba amuda kalkardım ya.
Gelirken yanınıza iki tane şişe alın. Bir tanesi bir buçuk litrelik dolusu olsun. Bir tanesi de yarım litrelik boş olsun. Ne olur ne olmaz.
Broadway'de dans etmeyi hayal ederdim.
Aynı filmi beş kere seyrederdim. Sonra döner cama yapışır, böyle geçen arabaları sayardım.
Şarjı bitmeyen bir laptopta sürekli Dota oynardım.
Otobüste Wi-Fi uzun dilerdim yani yirmi saat sonuçta.
Başak.
Ölümüne cips yer, Instagram'da fotoğraf paylaşırım.
Güneş gözlüklerimi takar, arkamdan gelenleri beklerim.
Bedava çay kahveleri içer, üç defa bir liradan tuvalete giderim.
Yarı yolda iner geri dönerdim.
Yarısında uyur, yarısında kitap okurdum.
Kimlik fotokopimi alırdım.
yirmi saat boyunca uyurdum.
Değil yirmi saatlik bir yolculuk, beş dakikalık bir yolculuğa da çıksam kesinlikle emniyet kemerimi bağlardım. Emniyet kemerini unutmayın.
yirmi saatlik bir yolculuğa çıksaydım kendime bir müzik listesi ayarlardım. Ona göre e, aralar hariç dinlerdim.
Başımı Sabri'nin omzuna yaslardım.
Ben de omzumu sevgiye yastık yapardım.
Bol bol dedikodu yapardım.
Ben hiç yirmi saatlik bir yolculuk yapmadım ki.
Çekim. Bedava çay kahveyi içer, üç defa... Dur, iki defa oldu. Abi baştan çeksene.
Aytekin, megafon nerede?
Üç defa bir liradan tuvalete giderdim.
Megafon.
Ne yapıyorlar?